Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün mutfakta değilim. Karaköy'deyim, yanımda arkadaşım Duygu var. Duygu'yu büyük ihtimalle Biz Evde Yokuz'dan tanıyorsunuz. Duygu'nun böyle sürekli seyahat ettiği, farklı sporlar denediği, keşifler yaptığı çok tatlı bir hayatı var. En son neredeydin? Bu ay nerelere gittin Duygu?
Vallahi bir 8 saat öncesine kadar İznik'teydim. <laughs> Ondan önce Ankara, Eskişehir, Muğla, Kars, ondan önce Londra. Bayağı yüksek tempolu bir ay oluyor.
İşte buyurun.
<laughs>
<laughs> Bugün de birlikte Karaköy'ü keşfedeceğiz. İlk önce buradan duyurmuş olayım. Ben bir aya mutfağı taşıyorum. Ondan dolayı Duygu'nun da böyle bildiği mobilyacılar varmış. Biraz işte mobilya bakacağız, biraz proplar bakacağız. Biraz da kendimize alışveriş yapacağız. Bugün de sizlerle paylaşmak istedik. Umarım keyifle izlersiniz. Gerçekten gel baksana. Çok yakıştı ya.
Vallahi benim gözüm bir de suratım ufak ya, zor oluyor. Taksana bir.
Ay çok güzel gözlük.
Evet, ben de beğendim.
<laughs> Güzel güzel.
Güzel oldu. Aynen.
Mobilyacı diye yola çıktık. Gözlük gurusunu görünce dayanamadık, içeri girdik. Şimdi de hemen yanında kağıthaneye geldik. Burayı Duygu bana söylemişti zaten. Çok güzel kırtasiye eşyaları var. Ben alacağım defteri <laughs> şu anda seçtim bile.
Tam İdil'e göre
<laughs> Biraz bakınacağız. Duygu, senin bir şeye ihtiyacın var mı? Nereye gidiyorsun? Bundan sonraki seyahatin ne? Belki oralara yönelik bir şey alırız.
Nepal'e gideceğiz.
Ay süper.
Bir kim 10 gün sonra falan Nepal'de olacağız. Oralara yönelik bir şey. Ya aslında bir şey söylemiyorum. Çok küçük bir sırt çantası ekmemiz lazım. Çünkü eğer kısmet olursa Everest ana kampına tırmanmayı planlıyoruz. Yani böyle minicik şeyler bile bayağı aslında yük olur.
Yük oluyor, evet.
O yüzden. Ama ben sana oradan da getireyim, sen bana onu söyle.
<laughs> Ben sana onu söylerim. Peki video çekeceksiniz herhalde orada.
Çekeceğiz. Aynen.
Ay süper. Dört gözle onu bekleyeceğim o zaman. Evet, bakınalım biraz.
Ay buranın şeyleri çok tatlı.
Ben bunu alıyorum.
Grafikleri gerçekten.
Evet. Çok şeker ya. Resim defteri.
Sen kendi...
Ali'ye de bunu alayım ben bari.
Heh.
Resim çizsin minik.
<laughs>
<laughs>
Ay bunlar da çok güzelmiş.
Tişörte bak şeyle.
Hani?
Çay bardaklı. Çok şeker değil mi?
Ay çok şekermiş. <laughs> Şurada da şey gördüm. Kartpostallar. 3 boyutlu.
Duygu bir ofis alışverişi için, ev alışverişi için herkesin yanına lazım arkadaşlar. Mağazanın önünden geçerken vitrinde 4 numarayı gördü. Benim de ofisimin numarası 4 olacak. Ondan şimdi bunu alacağım. Taşındığım zaman asacağım. Duygucuğum teşekkür ederim.
Geldiğimde görmezsem.
<laughs> Güzel fikirlerinle gerçekten daha çıkamadan biz ofis için bayağı alışverişimizi yapmaya başladık.
<laughs> Şunun güzelliğine bakar mısın?
Güzel. Hepsi çok güzel.
Ben ki turkuaza hastayım. Çok güzel.
Güzel.
Enteresan. Şeyde de biz şimdi İznik'ten geldik ya. Eskiden evlerin üstünde bu kuştan varmış tenekeden.
Öyle mi?
Evet, şimdi pek kalmamış.
Onun anlamı ne?
Kadınla özdeşleşiyormuş ama yani aslında
Kadının
Sevgi, sevgili, haber beklentisi, bir de ölümsüzlüğü temsil ediyor.
vay.
çok güzel.
Ay çok tatlılar, bakar mısın? <gasps> Bayıldım.
Artık sonunda mobilyacıya gelebildik döne dolaşa. Bakalım içeride çok güzel şeyler var gibi duruyor. Duygu, ben burayı birinden daha duydum.
Ha, kim?
Evet. Tuğçe söyledi bana buraya aynı zamanda görümcem.
Ha, öyle mi?
<laughs> Evet, o da çok beğeniyormuş. Gelin birlikte keşfedelim.
Hı. Şimdi ne ihtiyacımız kaldı? Ofis tarafında.
Şimdi böyle süs falan, hani öyle fikir versin diye.
Ha, tamam. Ha, enteresan bir malzeme. Ay mumluklar da çok güzel. Bunlar mum için değil mi?
Alışverişi tamamladık. Yalnız ben çok acıktım Duygu. Sen acıktın mı?
Üf, ben de çok pis acıktım.
Nereye gitsek? Neysek?
Restorandan bakalım.
<laughs> Bakalım, bakalım.
Kullandın mı daha önce?
Aslında yurt dışında böyle benzer uygulamaları çok kullanıyordum. Restoranı kullanmadım ama çok duydum. Senin Londra'da kalmış tabii. Evet, Duygu'nun böyle bir hayatı var.
İstanbul'u alalım.
<laughs> Yalnız Londra'da çalışması çok iyi.
Değil mi? İstanbul'da böyle opsiyonlarımız var ama herhalde biz yakınlarda bir yere gitmeyi tercih ederiz, değil mi?
Yakınlar, yakınlar. Hava çok güzel. Yürüyelim.
Konuma göre aratalım.
Tamam. Yakınımızdaki yerleri buluyor.
Mevcut lokasyon dedim.
Süper valla.
Tamam. Bunlar etrafımızdaki yerler. Bayağı güzel yerler var.
Nereye gitsek? Şu Andrea'yı deneyelim mi?
Olur, bakalım mı nasıl bir şey?
Ben burayı çok duydum.
Ya bahçeli bir yer olsa çok güzel olur. Hava harika ya.
Bakabiliyor muyuz bahçesi de var mı diye?
Var var.
Ha, fotoğrafları da var. Fotoğrafları da bakalım.
Yani nefis bir yere benziyor.
Gerçekten çok güzelmiş. Ya o çok tatlı görünüyor. Tamam, menüye de bir bakalım mı?
Menüye de bakalım aynen.
Canı ne istiyor?
Yani açım ama böyle çok da ağır bir şey yemeyeyim. Bir salata falan güzel varsa. Tavuklu var.
O kinoa.
Tamam, ben seçtim. Kino.
Evet, tamam.
<laughs> Sağlıklı olsun.
Son kararımız değil mi?
Son kararımız.
Rezervasyon yapıyorum.
Bahçe de var. Tamam, süper.
Tamam, rezervasyon yer var mı?
Ha, yer var mı?
Tıdım. Evet.
Evet, bir. Tamam, süper. Tam yetişiriz.
Soruyorum, yer var mı? Yer var mı? Yer var mı? Tada iki.
Süper. Harika.
Rezervasyonunuz onaylanmıştır. Hey, hadi gidelim.
Ay süper. Hadi Andrea'ya. <laughs> Andrea'ya geldik. Gerçekten harika bir yer keşfetmiş olduk. Bayıldım ben buraya. Değil mi Duygu?
Bayağı tatlı, rustik. Ben de severim.
Bahçesi de çok güzel. Sizler de mutlaka restoranı indirin, kullanın. Ben de hemen kullanmaya başlayacağım. Bugün bayağı hayatımızı kolaylaştırmış oldu.
Aha, çok net. <laughs>
Umarım bu videoyu keyifle izlediniz. Karaköy keşfimiz size yol gösterici oldu. Eğer yorumlarınız varsa aşağı bırakmayı unutmayın. Belki seyahatle ilgili Duygu'ya sorularınız olabilir. Onları da yorum olarak bırakabilirsiniz. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Bay bay.